Hey, Nesquik.
Bakın tavşan Bunny.
Aa!
Bizim Nesquik'i içti.
Durun kızmayın. Nesquik'in nefis çikolata tadına dayanamadım. Harika. Nesquik hepimize yeter.
Nesquik çikolata tadıyla harika.
Hadi çocuklar.
Balinler okul önlükleri.
Siyahıyla mavisiyle bütün yurtta.
Balinler, Balinler.
Şimdi her Cheetos paketinde bir rozet var. Cheetos çerezi açın, rozete kavuşun. Cheetos çıtırdak çerez tadına doyamıyorum. Hep yiyorum, hep yiyorum.
Ben Şirin salamı çok seviyorum. Şirin değil, Şirin. Çok şirin salam yersen çabucak büyürsün.
Pınar Şirin Salam. Pardon. Pınar Şirin Salam. Şirinlere özel.
Ne oluyor bana? Oo, bir o yana, bir bu yana. İşte Cici Aloha. Neredeler acaba? Bana da bir aloha. Haydi devam yolculuğa. Cici Aloha. Sütlü, fındıklı, fıstıklı çikolata.
Dinozorlar geliyor!
Dinosaurix. Dinozor resimli balonlu ciklet. Herhangi on dinozor resmini aşağıdaki adrese gönder. Puzzle dinozorlar, maket dinozorlar kazan. Dinosaurix.